Bunca yıllık tecrübeden sonra birçok girişimle, girişimciyle beraber olduktan, onları gözlemledikten, analiz ettikten sonra bugün senin gözünde iyi bir girişimci nasıl olmalı?
İyi bir girişimci ayrı bir tanım, girişimci ayrı bir tanım nasıl olmalı kısmında. Bizler tabii mesleki anlamda çok fazla girişimci profiline iç içe oluyoruz. Onlarla iletişim halinde oluyoruz. Her girişimin kendi dinamiği içerisinde yaşadığı sorunlar, problemler, challenge'larla karşılaştıkça bunu kendimize dert ediniyoruz yeri geldiğinde. Gördüğümde evet gelecek vaat ediyor dediğim girişimci şu: heyecanlı olan girişimci. Çok önemli, çok kıymetli. Bu heyecan ama kontrolsüz bir heyecan değil. Aynı zamanda sakinliği de, dinginliği de içselleştirilmiş bir girişimci olması gerekiyor. Kendini anlatırken, işini anlatırken çok tutkulu, çok heyecanlı. İletişiminde, sosyal çevresinde, ekibini yönetirken, bütçeyi yönetirken, e, krizlerde, bütün bunlarda maddi manevi bütün challenge aşamalarında mümkün mertebe sakin kalabilen, o dinginliği sağlayabilen kişiler gerçekten benim için evet.